Herkese merhaba, ben Koray Kodal. Bugün Nissan Juke'la birlikteyiz. Nissan Juke ikinci nesille yollarda, birinci nesil tasarımıyla çok konuşulmuştu. Ya sev ya nefret et tasarımı vardı ortada. Şimdi ikinci nesilde ise birazcık daha olgunlaştı ama hala modernliğinden bir şey kaybetmediğini düşünüyorum. Onun için gelin yakından birlikte bakalım. Otomobilin farları artık birazcık daha olgun. Ön panjura da gizlendiği için hem panjurun daha geniş gözükmesini sağlamış hem de otomobilin yüzünün olduğundan daha geniş gözükmesini sağlamış. Bu V tipi ön panjur tasarımı artık Nissan'ın marka imzası haline geldi. Tüm modellerinde kullanmaya çalışıyor. Köşeli sert hatlarla birlikte geliyor ve iri bir ön panjur tasarımı var. Tabii ki far tasarımı Juke'da biraz çılgınlığına devam ediyor. Dağınık bir şekilde tasarlanmaya devam etmiş. Burada gündüz farlarını görüyoruz LED şeklinde. Gene LED aydınlatmalar, ana aydınlatmalar da hemen far grubunun altında. Birazcık daha uzaklaştığımızda da sis farlarının 3. kademede, yani 1. 2. ve 3. kademede yerleştiğini görüyoruz. Gene dağınık ama birazcık daha artık tasarıma yedirilmiş, birazcık daha modernliği desteklenmiş bir tasarım olduğunu söyleyebiliriz. Artık daha geniş bir kitleye hitap edecektir bu tasarımla. Yani gene genç, dinamik bir otomobil beklentisinde olanları memnun edecek. Hani çok ağır başlı bir tasarımı yok. Gene birazcık daha sportif tasarım beklentisinde olanları memnun edecektir yeni Juke. Juke'un artık platformu da değişti. Otomobilin boyutları da uzadı. CMFB isimli Renault Nissan ortaklığındaki platform üzerinden yükseliyor. Onun için birazcık daha yerden yüksek, birazcık daha uzun. Onu otomobilin yanına geçtiğimizde tam ölçüleri konuşalım. Onun için birazcık daha olgun gözüktüğünü söyleyebiliriz. Yani Clio'da da kullanılan, Micra'da da kullanılan, Renault Captur'da da kullanılan platformdan yükseldi. Ama tüm onların arasında en dinamik ve sportif görüneni olduğunu söyleyebiliriz herhalde. Şimdi motor kaputunu bir kaldırayım. Hazır otomobilin yanındayken motordan bir bahsedelim birlikte. Fiyat sitesinde tek bir motorla geliyor. 1.0 3 silindirli turbo benzinli 115 beygirlik motor. Sadece şanzıman seçilebiliyor. Yani 6 ileri vitesli manuel şanzıman ya da çift kavramalı 7 ileri vitesli otomatik şanzımanla alınabiliyor. Test aracımızda otomatik seçeneğine sahip olan. Başka motor seçeneği olacak mı diye soranlar çok olmuştu bu otomobil ilk tanıtıldığında ki yaklaşık 1,5-2 sene olmuştu tanıtalı. Bayağı da ağır bir motor kaputu varmış. Başka bir motor seçeneği şimdilik planlanmıyor. Zaten dizel motor seçenekleri artık yavaş yavaş markaları terk ediyor. Hibritler, yarı hibritler, elektrikliler ortaya çıkacak ama şimdilik Nissan Juke'da sadece bu motor listede yer alıyor. Fiyat listesinde Avrupa'da da Türkiye'de de. Bir de diğer sorulan bir soru da otomobilde açılabilir cam tavan olacak mı? Çünkü Juke'da yok. Türkiye'de sunulmuyor, başka ülkelerde de sunuluyor mu diye merak ediliyor. Henüz böyle bir tasarım yok. Çünkü tavanda gördüğünüz gibi bir oyuk tasarım var ve otomobilin karoser gövde rijidliği düşünülmüş. Aynı zamanda ağırlık da tabii planlandığı için bu tabii yakıt tüketimine de etki edecek, hızlanmaya da etki edecek bir tasarım öğesi. Onun için açılabilir cam tavan şimdilik üretim bantlarından öyle bir Juke inmiyor. Karşımızda olduğu gibi görebiliyoruz. Şimdi otomobilin yanına bakalım. O kapı kollarının gizli olduğu tasarımı birlikte bir inceleyelim. Bir de arkasına bakalım nasıl değişiklikler var. Nissan Juke'un uzunluğu 4210 mm'ye, dingil mesafesi de 2636 mm'ye uzadı. Yeni platform sayesinde yaklaşık 10 santimlik bir dingil mesafesinin artışı olduğunu görüyoruz. Otomobilin uzunluğu da yaklaşık 8 santim kadar, yani 75 mm kadar uzadı. 35 mm kadar genişledi ve toplam yüksekliği de 30 mm kadar da arttı. Test aracımızda gördüğünüz gibi 19 inçlik jantlar var. Üst donanım paketiyle geliyor ve kış lastikleri var üzerinde. Oldukça ince yanaklı olduğu için birazcık konfordan da ödün verdiğini şimdi daha hiç direksiyona geçmeden söylememiz gerekir. 19 inçlik jantların arkasında da fren diskleri birazcık ufak duruyor. Üst donanım paketiyle arkalar disk geliyor ama tekno donanımıyla arkalarda kampana frenler kullanılmış. Bu arada en çok merak ettiğimizde tabii Juke'un gene B sütununda kapı kollarının nasıl gizlendiğiydi. Tasarımı ilk gördüğümüzde görsellerini bu tasarıma en iyi şekilde gizlenmiş bir kapı kolu tasarımı olduğunu hemen söylemiştik. Bu birazcık ufak, birazcık da köşeli bir yapısı olduğu için çok ergonomik değil. Bir de yerden biraz yüksek. Hani çocuk yolcular buraya birazcık elini yukarı kaldırarak uzanması gerekecek. Tasarım uğruna bundan birazcık ergonomiden feragat edildiğini söyleyebilirim ama gayet şık bir şekilde arka kapı gizlenmiş. Ve arka kapı da oldukça uzun. Biraz da geniş açıldığını düşünüyorum. Yani arkaya geçişler birazcık daha rahatlamış gibi sanki. Ama tabii arkaya doğru alçalan tavan tasarımı biraz arka koltuklardaki iniş binişleri de birazcık ödün verilmesine yol açıyor. Gene uzun bir tavanlı spoiler var. Bu da sportifliği arttıran bir detay. Stoplar da değişti. Sizin için şimdi stopları bir yakayım. Aydınlatmasını görelim. Farlarda olduğu gibi stoplarda da led aydınlatma kullanılmış. Ve aynı zamanda burada gördüğünüz bu köşeli tasarımlarda da otomobilin boyutları olduğundan da daha büyük algılanıyor gibi gözüküyor. Şöyle stoplarımız çalıştıysa eğer Birlikte stoplara bakalım. Buradaki LED aydınlatmalarla artık gündüz de daha rahat bir şekilde, LED aydınlatmanın avantajı da bu tabii. Yani gündüz bile daha rahat bir şekilde gözükmesini sağlıyor. Bagaj kapağının arkasında elektrikli bir bagaj kapağımız yok. Burada bir kamerayı da görüyoruz. 360 derece kamera sistemi var. Zaten bir önceki Juke'da da vardı bu. Otomobilin yan aynalarında, önünde ve arkasında kameralar donatıldığı için 360 derece etrafını görebiliyoruz. Elektrikli bir bagaj kapağı yok. O bir eksiklik. Bu sınıfta artık lüks konusunda oldukça fazla opsiyon var. Juke'da elektrikli bagaj kapağı olmamasını birazcık yadırgıyoruz tabii. 422 litrelik bagaj hacmi var. Sınıfın iyileri haline gelmiş bir anda Juke. Gayet cömert bir şekilde yükleme alanını sunabiliyor. Yedek lastik de var test aracımızda. Burada panzot biraz ince ama altı dolu olduğu için çok fazla esnemiyor. Arka koltuk sırtlıkları yatırıldığında da daha geniş bir yükleme alanı elde edilebiliyor. Bagaj içerisinde bir 12 voltluk güç çıkışı aradım. Öyle bir şey yok. Burada bir küçük askılar var. Çok kanca manca gibi detaylara girilmemiş. Ergonomi anlamında ufak tefek eksiklikleri var. Bir de derin bir zemini var. Yüksek bir yükleme eşiği var. Eşyaları birazcık fazlaca kaldırmamız gerekiyor. Şimdi arka koltuklardaki yaşam alanına bakalım gelin birlikte. Nissan Juke'un arka koltuklarına geçtik. Kapılardan geçmek biraz zor olsa da baş mesafesi sorunu yaşanmadığını gördüm. Yani benden birazcık daha uzun bir yolcu da buraya sığabilir. Ki sürücü koltuğu da bana göre ayarlı. Diz mesafesi sorunu da yok. Ben rahat bir şekilde sığabiliyorum. Ayaklarımı da sığdırabiliyorum. Yüksek bir şah tüneli kullanılmaması da ortaya da bir yolcunun tabii oturma ihtimaline karşı bir avantaj. Aynı zamanda bu yan taraftaki yolcuların da ayaklarını rahat bir şekilde yerleştirmesini sağlıyor. Ama tabii ortaya birisinin oturması özellikle B crossover, B SUV sınıfında birazcık daha zor. Yüksek bir kapı tasarımı var. Camlar gene kısa. Siyah tavan döşemesiyle de arka birazcık karanlık, biraz daha klostrofobik hissettiriyor. Arka camın da dar olması sebebiyle. 3 tane donanım paketi var. Tekna, Platinum ve Platinum Premium. Platinum Premium donanıma sahip bu test aracı ve çift parça deri döşeme var. Yani alkantara ve deri döşemeyle kullanılmış. Kalite algısı yüksek, şık hissettiren bir döşeme olmuş. Bir kol dayama yok. Burada tabii kol dayamanın eksikliği de hissediliyor. Ön tarafta da kol dayamanın arkasında bir USB girişi kullanılmış. Burada küçük bir eşya gözü var. Oraya bir telefon sığar mı? Evet, iyi kötü bir telefon da oraya sığabiliyor. Asıl fark ise bu donanımla birlikte ön koltuk kafalıklarını arkadaki yolcular görebiliyor. Bose logolu, Bose imzalı bir koltuk kafalıklarına entegre edilmiş ses sistemi. Micra'da ilk görmüştük bunu Nissan'da. Sadece sürücü tarafında vardı. Şimdi hem sürücü hem de yolcu tarafında bu ses sistemi var. Tabii ön taraftaki yolcu ve sürücüyü ilgilendiren bir ses sistemi olduğu için, onların kulaklarına yakın olduğu için onun nasıl bir tecrübe sunduğunu ön koltuklara geçtiğimizde anlayacağız. Hadi şimdi oraya geçelim.
Juke'un ön koltuklarındayız. Burası arkaya göre daha hareketli ve kalite algısı daha yüksek bir tasarıma sahip. Çift kumaşlı, yani deri ve alkantara kumaşlı koltuk döşemeleriyle birlikte aynı zamanda konsolda da aynı malzeme kullanılmış ki bunlar renk seçenekleri de alınabiliyor. Ben bunun kırmızı olanını da gördüğümde oldukça hoşuma gitmişti. Siyah birazcık tasarımda kaybolmuş. Telefon elimizde, telefondan kurtulmak için hemen yer arıyoruz. İki bardaklığımız var ve bu vites kolunun önünde bir alan var ama büyük boy telefonun sığabileceği bir alan değil. Ve kablosuz telefon şarjı da yok. O da bir eksik olarak burada en azından bilgi olarak dursun. USB girişi burada var. USB bağlantısıyla Apple CarPlay ya da Android Auto bağlantısı yapılabiliyor. O güzel bir detay. Hemen onun arkasında, bu eşya gözünün arkasında start düğmesi var. Etrafında da bir karbon fiber detay görüntüsü var. Şık gözüktüğünü söyleyebilirim. 7'li vitesli çift kavrama otomatik şanzımanın kontrolü de burada. Manuel olarak vites kolundan değil de direksiyon arkasında kulakçıklarla değiştirilebiliyor. Buradan biraz geriye doğru geldiğimizde de gözümüzün önünde sürüş modu düğmesini görüyoruz. D mod diyor. Burada spor, eco ve normal modları rahat bir şekilde sürücü seçebiliyor. Hemen arkasında elektrikli park frenini ve auto hold'un düğmesini görüyoruz. Bardaklardan bahsetmiştim. Şimdi termos sığabiliyor mu diye bakalım. Gayet rahat bir şekilde termos sığabiliyor. Ve aynı zamanda kol dayama da sürücüyü engellemiyor. Ama kol dayama ileri doğru biraz daha gitse daha iyi destek sağlardı, gitmiyormuş. Bunu kapı içerisine de koyabiliyoruz termosumuzu. Anahtar tasarımı eski hatırladığımız anahtar Nissan'ın. Gayet ufak, hafif, rahat bir anahtar. Bunu bardaklığa koyabilirim. Kol dayamanın derinliğini de termosla ölçeyim gene. Termosu sığdırdığımızda kapanmıyor ama yani şu boyda bir bardak termos sığabilir oraya. 8 inçlik bir multimedya ekranı var. Dokunmatik olarak çalışıyor. Bu standart olarak sunuluyor. Birazcık çözünürlüğü, renk yoğunluğu, bir de ışık da şu anda çok parlak değil ama yansıması rakipleri daha iyi konumda olduğu için birazcık göze batıyor. Yoksa fena değil, gayet net bir şekilde gözüküyor. Dokunma hassasiyeti de yeterli hızda olduğunu söyleyebilirim. Bu altında da kısa yol düğmeleriyle de rahat bir şekilde kullanılması sağlanmış. Klima kumandalarının ayrıca olması da gene kullanımı arttırıyor. Gösterge grubuna geçmeden önce şunu atlamak istemiyorum. Gördüğüm en derin ve büyük torpido alanlarından bir tanesi. Gayet rahat bir şekilde de ulaşılabiliyor. Yani ben şapkamı bile oraya koyabiliyorum. Kırılıp bükülmeden orada saklayabiliyorum. Çok güzel bir direksiyon simidi tasarım var. Alt düzleştirildiği için sürücünün bacak alanlarına daha fazla yer ayrılmış. Üzerindeki düğmeleri zaten direksiyon tasarımından Nissan Qashqai'den tanıyoruz. 7 inçlik bir üst donanımda gelen dijital gösterge ekranı var. Devir göstergesi ve hız göstergesinin hemen ortasında. Gayet rahat bir şekilde izlenebiliyor. Birazcık otomobilin konsolu yüksek olduğu için otomobil sizi fazlaca sarıyor. Yani o dışarıdaki sportiflik ve heyecan hissi içeride de var. Bakalım yola çıktığımızda da bu 1.0'lık turbo benzinli motor bu heyecanlı tasarımı destekleyebiliyor mu? Onu birlikte bakacağız şimdi. Otomobili çalıştırabiliriz.
Evet, Juke'la şimdi yola çıkacağız. Önce bu 8 inçlik multimedya ekranından 360 derece kameraya bakalım istedim. Otomobilin önünü, yanını ve arkasını görebiliyoruz. Çözünürlük çok güçlü değil ama gene de net bir şekilde en azından bir cisim var mı yok mu görebiliyoruz. D'ye aldık şanzımanımızı ve artık yola çıkıyoruz. 1 litre 115 beygir gücünde 3 silindirli turbo benzinli motorla sadece bununla üretiliyor. Ve 7 ileri vitesli çift kavramalı otomatik şanzımanla geliyor. Manuel şanzıman da seçeneği var ama muhtemelen bu müşteri kitlesinin çoğunluğu otomatik şanzımana geçecektir. Bir önceki nesilde CVT'ye çok alışmıştı insanlar. Artık çift kavramalı otomatik şanzımanın konforunu ve birazcık da performansını tabii merak ediyor herkes. Juke'da da şimdi ilk başta bir sarsıntısız bir şekilde, akıcı bir şekilde vites değiştirerek kalktık. Şu anda hiçbir pürüz yok. Düşük hızla ilerliyoruz şehir içerisinden. Motor tabii ki yani 3 silindirli motorların bir kendine özgü sesleri, titreşimleri olabiliyor. Ama bu motorda böyle bir dezavantajla karşılaşmadık. Gayet sakin bir şekilde, sessiz bir şekilde çalışmasını biliyor. Küçük gaz hareketlerine de cevap verebilen bir yapısı var. Şimdi sürüş kişiselleştirme seçeneklerimizde sürüş modları arasında da şimdi mesela sportu seçtiğimizde direksiyonun da sertleşmesi sportiflik algısını arttırıyor ve gaz tepkileri daha hassas hale geldi. Şimdi 19 inçlik jantlarla birazcık, şimdi yolda da çok fazla pürüz yok ama ona rağmen süspansiyon sistemi biraz sert. 19 inçlik jantların üzerindeki ince yanaklı kış lastiklerin de birazcık darbe yemiş yeteneği biraz daha az normal, daha kalın yanaklı normal lastiklere göre. Onun için yoldaki pürüzleri biraz hissediyoruz, titreşimleri biraz hissediyoruz. Ama bu da tabii ona bir yani süspansiyon sistemi biraz sert, biraz sportiflik kattığını söyleyebilirim. Yokuş kalkış desteğimiz de var. Şu anda yokuşta hareket edeceğiz. Gazı biraz dozlamada geciktiğimizde ani bir kalkış oluyor. Birazcık orada silkeleme, hafif ileriye doğru atılma durumları oluyor. Gazı dozlarken biraz ayarlamak lazım. İlk kalkış yani alt devirlerde çok atak hissettirmiyor. Onun için gaz pedalını biraz hızlanmak istediğinizde fazla bastığınızda bu sefer de fazla gelmiş olabiliyor. Onu ayak alışkanlığıyla iyi dengelemek lazım. Ama direksiyon yönlendirme hassasiyeti ve geri bildirimleri gayet başarılı.
Küçük hareketlerle de net bir şekilde yönlendirilebiliyor. Hızlanma isteği de gayet iyi. Küçük silindirli hacimli motorlara artık çok alıştık. Yani performans konusunda bir eksik hissettireceği anlar yaşanmadı şimdiye kadar. Dediğim gibi ilk kalkış anında birazcık acaba zayıf mı gibi düşündürüyor ama sonra gaz pedalına biraz bastığınızda devir de biraz yükseldiğinde daha oturaklı bir şekilde ilerliyor. 200 Nm'lik maksimum torka 3000 dakika devirde ulaşan otomobil bu sebepten dolayı ilk kalkış anında ve alt devirlerde biraz zayıf hissettiriyor. Siz de o atak olması gereken bir durumdaysa eğer birazcık fazla gaz pedalına basmanız gerekiyor. Bu durumda da işte o sarsıntı hali yaşanabiliyor. Yani bunu bilerek hareket ettiğinizde alt devirlerin biraz zayıf hissettirdiğinde ilk kalkış anında bilerek hareket ettiğinizde gaz pedalına birazcık daha sakin bastığınızda akıcı bir şekilde, konforlu bir şekilde ilerlemeye devam edecektir. Yoldaki bu hız çizgilerinin de titreşimleri kabin içerisinde epey hissedildi. Yani sert bir süspansiyona sahip olduğunu bir kere daha görmüş olduk. Ama bu sertlik yerden yüksek karoserde böyle özellikle viraj alırken hızlı dönüşlerde bir güven verme hissine, bir avantaja dönüşüyor. Manuel olarak da vites değiştirebiliyoruz. Onda da şu anda 7. orana geçtim ve spor fonksiyonundaydım. Eco modunu alabilirim. Hemen standart moda alıyorum. Işıklara yaklaştığımızda motor freniyle direksiyon arkasındaki kulakçıklarla gayet pürüzsüz çalışıyor şanzıman. Yani hiçbir yerde bir zorlanma, akışta bir eksiklik hissetmedim. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Batçıklarda birazcık sert darbeler geri dönüş sağlıyor. Ama dediğim gibi bu sertlik de işte bu tür hızlı yollarda, hızlı virajlarda sürüş güvenliği anlamında bir avantaja dönüşüyor. Otomobilin karoser salınımları çok kontrol altında. Yani zeminden bu kadar yüksek olup bir de kış lastikleriyle bu kadar güven vermesi şaşırtıcı. Süspansiyon geometrisinde iyi çalışılmış. Gayet akıcı bir şekilde, keyifli bir şekilde ilerlemek mümkün. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Juke bu 1 litrelik motoruyla hani sadece bir tane motor olması, dizel motoru sunulmuyor oluşu ya da farklı bir silindir hacimli alternatifin olmayışı bir problem olabilir diye düşünmüştüm. Çünkü rakipler arasında çok farklı motor seçenekleri sunabiliyor. Ama Juke'da bu denge en azından güzel kurulmuş. Fabrika verilerine göre 5,2 litre bölü 100 kilometrelik bir ortalama tüketim söz konusu. Biz de test tüketiminde 7 litre bölü 100 kilometrelik bir ortalama tüketim elde ettik. Yani turbo benzinli motora göre makul olduğunu söyleyebilirim. Bir şehir içi otomobil olarak akıllıca tasarlanmış. Boyutlarıyla çok rahat bir şekilde hareket edebiliyorsunuz ve rahat park ve manevra yeteneğine sahip.
Aynı zamanda da bu yerden yüksek karosere rağmen sportif ve dinamik ihtiyaçları karşılayabilen bir süspansiyon yapısı olması da hem sürüş güvenliğini hem sürüş keyfini de arttırıyor. Sınıfının hem tasarımıyla hem de sürüşüyle dinamik üyelerinden olduğunu söyleyebilirim. Donanımları da gayet tatminkar. Tabii ki çok daha iyisini sunan rakipleri var ama ortalamaları karşılayabiliyor. Hem yaşam alanıyla, donanımlarıyla o standartları karşılayabilmiş Nissan Juke. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalı takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki otomobilde görüşmek üzere.